Merhaba, ben Işıl Öğretmen. 22 yıllık eğitimciyim ve bu süreçte birçok öğrencinin başarı yolculuğunda onlara rehberlik ettim. Şimdi size önemli bir konudan bahsedeceğim. LGS'de 60-70 net aralığında takılıp kaldıysan bazı şeylerin istediğin gibi gitmediğini düşünebilirsin. Ama yalnız değilsin. Bu net aralığındaki öğrencilerin en büyük sorunlarından birisi konu eksiklerinin olması, ikinci sırada da matematikte hala çözümlenememiş bir problemlerin olması. Bu biraz can sıkıcı, evet, ama çözümü var. Bu püf noktalarını öğrenmek ve çok daha fazla içeriğe ücretsiz ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım. İlk sırada konu eksiklerimizi kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden konu eksiklerinizi ders ders belirleyip bunları düzenli sıralarda tekrar etmeniz gerekiyor. Ve bu konularla ilgili de yeteri miktarda soru çözmeniz gerekiyor. İkinci sırada ise matematikte konu eksiklerini giderebilmek için öncelikle soru çözüm videoları izlemeniz gerekiyor. Ama burada izlemek yetmez arkadaşlar. Matematikte aktif olarak o soruları daha sonra kendi başınıza çözmelisiniz. Ve matematikte bol bol pratik yaparak ilerlemelisiniz. Çünkü bu dersteki netlerinizi ancak bu şekilde arttırabilirsiniz. Üçüncü sırada ise derslerdeki yanlışlarımızın ve boşlarımızın üzerine gitmemiz gerekiyor. Çünkü bize sınavı kazandıracak kısım bu yanlış ve boş sorulardır. Buradaki o yanlış ve boş soruların doğrusunu öğrenip düzenli aralıklarla da bunları kitaplarınızı tarayarak o yanlış ve boş soruları mutlaka tekrar çözün arkadaşlar. Diğer bir nokta ise direkt zor kaynaklardan başlıyorsunuz. Bu da sizin motivasyonunuzu düşürüyor. Konulardan, derslerden uzaklaşıyorsunuz. Bu yüzden mutlaka kaynakları kolaydan zora doğru sıralayın. Kolayları çözün, yavaş yavaş zor kaynaklara geçin. Diğer bir nokta ise deneme analizlerinizi düzenli yapmanız gerekiyor. Çünkü deneme sınavları sizin pusulanız olacaktır. Çalışma programınızı buna göre planlayıp yol haritanızı belirlemeniz gerekiyor. Diğer bir nokta ise düzenli olarak paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Çünkü paragraf soruları sadece Türkçe dersine etki etmez. Sizin okuma ve anlama düzeyinizi arttırır, yorumlama becerinizi geliştirir. Bütün bunları düzenli olarak yaparsan göreceksin ki netlerin artacak. Sen hangi net aralığındasın ve netlerini arttırmak için neler yapıyorsun? Yorumlara yaz.